Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün gerçekten değişik ve üzüntülü bir videoyla karşınızdayız. Bu video dediğim gibi açıklama videosu gibi bir şey olacak. Değişik bir video olacak. Yani öyle montajda falan bir şeyler yapmayacağım. Bugün böyle bir konuşma videosu olacak. Bildiğiniz üzere arkadaşlar YouTube'dan GTA Vice City ve GTA 3 kategorileri kalktı. Ama daha önceki oyunlar, yani daha önce GTA oyunları kalkmadı ve daha sonraki oyunlar da kalkmadı. GTA 5 falan o da kalkmaz. Güncel bir oyun zaten kendileri. Ama ondan önceki oyunlar da kalkmadı. Ondan sonraki oyunlar da kalkmadı. Neden GTA 3 ile Vice City kalktı? Bunu gerçekten bilmiyorum. GTA 3 ve GTA Vice City içeriklerimizi biliyorsunuz zaten. Arada bir yapıyoruz. İşte böyle kimdir videoları dersiniz. Eskiden kaldı ama onlar. Böyle gizem videoları da diyebiliriz bunlara. Biz GTA kanalı olduğumuz için o tarzda içerikler yapıyoruz bu kanalda. Ama ben bir gün hani böyle GTA kanalları zaten anlamıştır bunu. Az çok var zaten. YouTube Türkiye'de kaç tane GTA kanalı var? En fazla 10 tane vardır. Daha sonra yoktur. Ben de onların içindenim. GTA Vice ve GTA 3 videoları çektiğim zaman, YouTube'u açtığım zaman, yani video yüklediğim zaman kategoriye geldim abi. GTA 3 yok. Vice City yok. Ama San Andreas var. GTA 5 var. GTA London var. Daha çok eski sürümler. GTA 2 bile var ama Vice City ve GTA 3 yok. İşte neden yok? Bugün bunun hakkında konuşacağız. Yani San Andreas'ı silinebilmesine kadar bu konu gidebilir. Belki bu ne diyebiliriz? Telif yüzünden olabilir. Telif yani telif değil de böyle anlaşma, sözleşmenin bitiş zamanından beri olabilir. Yani bu YouTube Türkiye satın aldı bunu, bu kategoriyi. Ondan sonra birkaç yıl geçti üzerinden. 10 diyelim, 15 diyelim. 15 yıl olmuştur gerçi. 15 yıl sonra da bu güzel bir şekilde pat diye bitti. İşte bunu böyle şekilde tahmin yürütebiliriz. Ben de anlamadım ama acaba sözleşme bitti, telif mi attılar? Hani acaba uygunsuz bir içerik mi var YouTube'la alakalı? Gerçi yoktur da hani bilmiyorum. Çünkü San Andreas da olabilir, GTA 5 de olabilir. Ama nedense kalkmış abi. Nedense kalkmış. Ben bunu cidden anlamadım. Ama umarım ki San Andreas falan kalkmaz. Çünkü kalktığı zaman kategoriler bölünüyor ve videomuz farklı şekilde önerilebiliyor. Hatta hiç önerilmiyor da bilir. Kaldırılırsa kanal bitebilir. Hani zaten kanal bitmiş durumda şu anda. Toparlatmaya çalışıyoruz kanalı. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yani bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Pes etmeden devam etmeye çalışacağım. Bakalım GTA kanalı olduğumuz için 42.000 abone az değil. Bu yollara çünkü zar zor geldik. Umarım öyle bir şey olmaz çünkü çok hani üzücü olur benim adıma. Kanal San Andreas üzerine kuruldu zaten. GTA 5 çektik, izlenmedi. San Andreas izleniyor çünkü. Öyle bir değişik bir kitlem de vardır. Bunu zaten siz biliyorsunuz. Öyle bir değişik kitlem vardır. Ara sıra böyle yorumlarda farklı farklı şeyler yazarlar. İşte bunu çek izleyeceğim kesin ama çeker izlemezler. Ya da farklı bir şey. Bu konu hakkında zaten konuşmuşum daha önce. Artık gülüyorum bakın yüzümden aşağı. Aslında sinirliyim ama gülüyorum.
Neyse bir şey demeyeceğim. Umarım sıkıntı olmaz biz ileride. Hani Vice ve GTA 3 neden kalkmış olabilir? Yorumların altına bakın, mutlaka yazın. Mutlaka yazın abi. Ben de bunu öğrenmek istiyorum. Neden? Hani YouTube'da videosunu baktım da belki ben bulamadım. Yok abi yok. Türkiye'de yok. Her şey yok. Ben sadece bunu GTA kanalı olarak ben çekiyorum. Cidden ya. Vallahi bak şu an bir şey diyemeyeceğim. Bu video biraz kısa oldu. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Kesmeden falan açacağım zaten. Laflarımı zaten ve ne derler sözlerim yutarak söylüyorum. Neyse fazla <laughs> almayalım çünkü konuşamayacağım gibi geliyor şu anda. Şu andan sonra konuşamıyorum hala. Diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar artık mutlaka yazın. Ben de yorumlarınızı bekliyorum bu videoya. Şimdi bu kadar benden. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.